Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Volvo'muzla Bergen'e geldik. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Gidip şimdi Bergen'den başka bir şehre gideceğiz. Bakalım ne olacak? Kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle sağa dönelim. İşçi abimizler de çalışıyordu. Evet arkadaşlar. Şöyle hemencik yoldan gidelim. Vallahi başka nereden gideceğiz bilemiyorum. <laughs> Arkadaşlar tırımızı çevirdik. Allah çarptık, Allah çarpıyoruz. Evet arkadaşlar, burası neresiymiş? Hemen bir bakıyorum geriye gidip. Merak ettim çünkü. Şöyle. Arkadaşlar geri geri gideceğim. Çarpacağım. Burası DAF'ınmış arkadaşlar. DAF diye bir tırımız vardı biliyorsunuz benim. Önceden kullandığım tırım, artık Volvo kullanıyorum. Sol direksiyona geçtim arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Yağmur mu yağıyor? Evet, yağmur yağıyordu. Şunu kapatalım. Tamamdır. Fazla yağmıyor zaten. Şöyle hemen geçelim. Trafik kurallarına uymadan. Arkadaşlar herhalde sesimi algılıyorsunuzdur. Çünkü mikrofonu değiştirdim. Eğer sesimi duyamıyorsanız yorumlara yazın. Ben de değiştireyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben limana inmek istiyorum ya. Limanı nereden bulacağım ama şimdi? Şöyle geri geri gidelim. İkinci vitesten. Allah çarptık la. Yine çarptım la. Geri geri. Arkadaşlar gideceğimiz yeri buldum. Nasıl gideceğimiz yeri buldum. Şimdi Allah. Kır direksiyonu sağ. Kır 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 kır. İnşallah geçtim be. Arkadaşlar şöyle köprüye nasıl gideceğim buldum. Şöyle.
Ezdim la. <laughs> Evet arkadaşlar, ezdim, onu da ezdim. Her zamanki gibi botluğun göstergesi olarak onu da ezdim. Şöyle hemen barajdan geçmek istiyorum. Kanal mıdır, baraj mıdır, nedir? İşte ondan bir geçmek istiyorum bir kere bile olsa. Ama bulamıyorum. Bulamamaya da... Aa, kapatmışlar. Geçemeyeceğiz. Aa, çarpacağım. Neyse şöyle hemencik moral bozmak yok. Yolumuza devam edeceğiz. Şuradan geçeceğiz. Şuradan geçeceğiz gerekirse. Şöyle. Buradan. Buradan da geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle usta bir şoförlüğümüzü gösterelim herkese. Buradan da şöyle vurmadan geçersek ve geçtik. Çok güzel sürüyorum. Kanalımıza abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir iş alacağım kendime veya almayayım. İşimiz gerek yok işe. Şöyle kendimi sürelim. Arabamızı hasar ala ala. Farkında mısınız? Aynı yerde dönüp duruyorum ama neden bilmiyorum. Şu yandaki garaj benim arkadaşlar. Işınlanma yaptım. Teleport attım. Ah, ah, çarptık. Korna çalalım biraz. Aha. Lan yine çarptım lan. Hop. Şöyle hemencik geçelim. Sola hemencik şöyle geç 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 geç. Aman dikkat, aman dikkat. Abicim niye süremiyorum? Neyse o zaman biz bir hemencik şurada tırımızı modifiye edelim. Ama Bergen'de de modifiye edecek yer yok. Yok yok. Sinirlendirmeyin beni. Arkadaşlar <laughs> kusura bakmayın. Küçük bir sinir patlaması yaşadım. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle sürelim tırımızı. Tırımız da maşallah çok yakışıklı ya. Simsiyah maşallah. Şuradan hemencik gidelim. Herhalde köprü yolunu buldum. İnşallah da bulmuşumdur.
Bakalım bulmuş muyum? Biraz yavaşlıyorum ki çarpmayayım hiçbir yere. Evet. Şöyle ve buldum. Şey yolunu neydi lan bu? Tekne yolunu buldum. Şöyle hemencik karşıya geçiş. Allah. Oh, of. Ne güzel hasar aldım ya. Aa, doğru. İyi. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Bergen'den. Nereye gideceğim? Karşıdaki bir adaya bineceğim. Bindim. Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum. Oo, yeni yer keşfettirdi bize arkadaşlar kendisi. Hadi yola çıkacağım, bir tamir ettireceğim arabamı. Şurada hemencik çarpmadan çıkarsam ve çıktım. Bir tamir ettireceğim. Hadi inşallah tamir ettirecek bir yer bulurum. Umarım bulurum. Vallahi bulamazsam yazık olur bana. Oğlum her yer çok değişik. Şöyle bir şey yapayım. Oha, şuna bak. Sil şunları. <laughs> Farları da aç. Şöyle. Ben hemen sola döneceğim. Şimdi başka bir yere gideceğim. Ama gidemeyeceğim büyük ihtimal çünkü kapatmışlar yolu. Şöyle Volvo'mu çok güzel modifiye ettiğim için bir like alırım. Eğer Euro Truck Simulator 2 videoların devamını istiyorsanız 3 like yeterli. Hop, aman aman ablam, aman ablam. Dikkat et. Geçtik arkadaşlar. Şöyle. Motor arızası verirse videoyu bitiririm. Başlığımız
Allah.
Oo. Ne oldu arabaya öyle?
Ne oldu?
Yavaş lan, yavaş lan.
Arkadaşlar dönebildiğim kadar döndüm. Şöyle şuradan sapacağım, bakalım nereye gidiyor. Aa bakın, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, şunun ekran, hayır ya, düştü ya. Oo. Tabela takılmıştı arkadaşlar önüme. Onunla gidiyordum. Ekran görüntüsü alacaktım ne güzel. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Bugünkü Euro Truck Simulator 2 videomuz bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Küçük bir kapanış yapacağım arkadaşlar. Bu da bay bay demek. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.